Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber robot kodlamayı öğreteceğim. Burada arkadaşlar buraya basınca sağa dönüyor, buraya basınca sola dönüyor, buraya basınca ileri gidiyor. on beş santimlik ileri, on beş santimlik geri. İlk önce e, P tuşuna e, profa getiriyorsunuz. P tuşuna bastıktan sonra e, istediğiniz kadar, mesela on, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ileri diyelim. Bir sağ diyelim. bir, iki, üç, dört, beş ileri diyelim. Tamam diyelim. Sonra geri P'ye basıyorsunuz. Ve bunu yere koyduktan sonra yere koyuyorsunuz. Ay ben de düşeceğim. Ay! <laughs> Yere koyduktan sonra bunu arkadaşlar şu şekilde buna basıyorsunuz ve robotunuz çalışmaya başlıyor. yedi şurada, şurada duracak arkadaşlar. Tam şurada arkadaşlar, şurada. <laughs> Bakın şurada demiştim. Döndü. Ve yedi ileri gittikten sonra yukarıdan bakalım biz. yedi ileri gittikten sonra duracak. Evet, durdu. Evet arkadaşlar, robotu yapmayı öğrettim. Şimdi robotla robotu bir yere sokmayı deneyeceğim. Veya parkur mu yapsak? Yok, parkur kötü olur. Aa, parkur yapalım. Evet, parkur yapalım. <gasps> Parkur yapacağız arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar buradan bir o yedilik gitmez. Buradan yedilik gitmez. Arkadaşlar güneşi aldığına bakmayın. Şimdi öğrendiğimize göre artık istediğimiz kadar, ama profa getirmelisiniz. İstediğimiz kadar şöyle ışıkları yanıp sönmeli bir de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sağ. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam ve bom. Evet, gidiyor. Gidiyor ve buradan bakalım. Anne. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Anneme kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yapmayı öğrendik. Bir dahaki sefere parkur yapacağız. Görüşürüz.